Namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyalım hazına imama, sabır niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhum Sami kardeşimizin ruhu için, bu cemaatin geçmişlerinin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Kendi bir yerinde yapacak. Az geri çekilin. Az geri çekilin. Tamam öyle yapacağım. Arka tarafa yana gel. Yanaş şuraya. Tamam bırak. Az daha gitsin, az daha gitsin. Tamam, dur.
Yok mu ya? Hoca Bey dedim.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن أنزل إليه من ربه كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله
Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber. La ilahe illallah Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين.
ديوننا وارفع درجاتنا وأصلح ديننا ودنيانا وشتت شمل أعدائنا واحفظ أهلنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Ya Rabbi, ya İlahel Alemin, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, kılmış olduğumuz namazlarımızı ve yaptığımız bütün dualarımızı dergahında makbul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bizler yalnız sana ibadet eder, yalnız sana dua eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi kendisine nimet verdiğin velilerin, Allah dostlarının, peygamberlerinin yollarına eriştir. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Kalbimizi imanınla şereflendirdin. Kalbimiz imana erdikten sonra kayanlardan, imanı elden gidenlerden eyleme ya Rabbi. Allah'ım tarafından bize rahmet ihsan eyle. Şüphesiz ki sen merhametlilerin en merhametlisisin. Allah'ım bizi dünyada ve ahirette iyiliğe erenlerden eyle. Bizi ateşin azabından koru Allah'ım. Ya İlahel Alemin. Hesabın görüldüğü o günde bizi, anamızı, babamızı ve bütün müminleri bağışla. Rahmetini üzerimizden esirgeme. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Bizim dualarımızı da kabul et. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin.
Görünür görünmez kazalardan, belalardan, fitnelerden, fesatlardan bizi muhafaza eyle. Ya İlahel Alemin ve Erhamer Rahimin. Bizler bizi sana imana davet eden, sana imanmaya davet eden bir Resulün sözünü duyduk da hemen iman ettik ya Rabbi. Sen de bizim günahlarımızı affeyle, kusurlarımızı mağfiret eyle, sırat-ı müstakimden bizi ayırma ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı, evvelen bizzat Fahri Kainat Nebi-i Muhterem Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin nezih pak ruhu tayyibesine hediye eyledik, sen haberdar eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz'den önce yaşamış bütün peygamberlerin, sahabe-i kiramın, tabiinin, tebe-i tabiinin, bir cümle ulemanın, fukahanın, şühedanın ve senin rızana ulaşmış veli kulların ruhlarına da ayrı ayrı hediyeledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Erhamer Rahimin. Buraya uzaktan yakından toplanmış duamıza amin diyen bütün cemaatimizin, kardeşlerimizin ahirete intikal etmiş ana, baba, dede, bütün akrabayı talukatların da ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Erhamer Rahimin. Hususan ve haseten henüz huzuruna tevdi eylediğimiz bu merhum Sabi kardeşimizin ruhuna hediyeledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'lerden hasıl olan sevabı ayrıca bize Kur'an-ı Kerim'i öğretmiş, elden ele, dilden dile ta bugüne kadar Kur'an'ı getirmiş hocalarımızın, üstadlarımızın cümlesinin ahirete intikal edenlerinden hepsinin ruhuna ayrı ayrı hediyeledik, sen vasıl eyle Rabbi. Her birisinin cümlesinin kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Şefaat-i Mustafa'ya nail eyle ya Rabbi. Hesabı kolay olanlardan eyle ya Rabbi. Hesap gününde amel defteri sağ tarafından verilen ameline sevinenlerden eyle ya Rabbi. Sırat köprüsünü yıldırım gibi geçenlerden eyle ya Rabbi. Allah Azze ve Celle'yi görmeyi, cemalini görmeyi, cennetiyle şereflenmeyi cümlemize ve bu merhum kardeşimize nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızın Allah katında makbul olması için, bütün geçmişlerimize rahmet olsun için, Allah rızası için El Fatiha.